Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Merhaba yapacağım mı? Evet, biz uyandık. Hızlı bir hazırlandık arkadaşlar. Şimdi kahvaltıya doğru gideceğiz. Bayağı acıktık değil mi? <laughs> Ay, her günde ne var kahvaltıda diye bir heyecan yaşıyoruz. <laughs> Sıcak olaraktan. Evet, şimdi kahvaltımızı yapalım. Ya sen ne kadar tatlı oldun. Efendim? Baktım. Vay! İki yaş. İki yaş. Ne yapacağım? Kahvaltımızı yaptık.
Çok şükür.
Geldik kafemize. Buraya her kahvaltı sonrası geliyoruz. Eymen buğra çıldırıyor.
Ya dışarısı soğuk olduğu için burada oynasın istiyoruz.
Aynen, dışarısı.
Orada aletler de soğuk oluyor. Oturuyor, kalkıyor.
Bayağı soğuk dışarısı. Bugün hatta birkaç günden daha da soğuk.
Daha soğuk, evet.
Buz gibiydi. Evet, Eymeniko burada oynuyor. Ben de sütlaç söyledim.
Evet. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkürler.
Ama sütlacı da sütlaç ha.
Şöyle. Evet, çok güzel.
Gerçekten.
Ben ilk geldiğimizde şey sordum. Hangi sütten yapıyor?
Aynen.
<laughs> Çünkü bazen böyle çok ağır bir süt olabiliyor. O çok hoşuma gitmiyordu ama mükemmel güzeldi.
Hazır sütten yapıldığı için sıkıntı yoktu Beyza Hanım için.
Evet. Hatta em, dün takipçimiz de biliyorsunuz gelmişti, oturmuştuk falan. Ona önermiştim sütlacı. Dedi Beyza dedi harbiden güzelmiş.
O da çok beğendi. Ben de yedim, ben de çok beğendim.
Evet. Şimdi çocuklar oynasın. Biz biraz daha keyif yapalım.
Oh.
Sonra ben masaja.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet.
Bıdıkları uyuturuz öğlen uykusuna. Sonra sen masaja gidersin.
Sen de biraz olmadı yatarsın, uyursun, keyif yaparsın.
Ya vallahi. Oh, oh dinlenir.
Ben de masaja gideceğim arkadaşlar. Öyle yani. Mihroş.
Kızım bak burada kim var bak. Bak.
O şu an Eymen'e daldı, oynuyor ya orada.
Evet evet.
Mıyıştı da birazcık ha, mıyıştı.
Abi ne yapıyor? Hı.
Uykun mu geldi? Dokunmayın bana.
Dokunmayın çok.
<laughs> Motor.
Parka geldik.
Evet ya, baktık ki biraz güneş çıktı. Eymen Buğra da o, burayı istedi.
Evet. Eymen bura neymiş o babacığım?
Hop gel bakalım.
Motosiklet mi?
Anne.
Heh, hemen de sıkılıyor beyefendi.
<laughs> Bu kadar yeter bunun için.
Bu kadar.
Aa, deniz atı.
<laughs> Bayağı da dolu bu aralar.
Hop.
Hadi.
Hadi.
Evet. Tıkıdık tıkıdık.
Tahterevalli hadi.
Hadi yapın anneyle beraber.
Sıkı. Hayır hayır.
Dikkat et, sıkı tut, sıkı tut. <laughs>
Artistlik yapıyor.
Evet. Heh.
Hop.
Aferin benim oğluma.
Aman aman yavaş.
<laughs> Ayaklara bak.
Sıkı tutun. O zaman kaldıracağım. Sıkı tuttun mu?
Hop.
Haydi haydi bakalım. Ve <laughs>
Geldim.
geldin mi? Nereden kayacaksın?
Burada.
Buradan mı? Yoksa mavi mavi kaykaydan mı?
Burada.
Buradan, tamam. Hadi git bakayım oraya. <laughs> Düzgün otur hadi. <laughs> Ay, elektrik çarptı. Eymen. Hangisinde? Bu mu bu mu? Kırmızı değil mi? Otur bakayım. Sallıyorum o zaman. Hop.
Ben tutuyorum.
Uuu, uçuyor Eymen Buğra, uçuyor.
Uçuyorum.
Uçuyor.
Ben tutuyorum.
<laughs> Ellerini tut. Yukarı çıkıyor Eymen. Çok dikkatli ol, yavaş. Haydi bakalım. Hadi gel bakalım. Bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar, çocuklar yattı. Ben de şimdi hızlıca masaja gideceğim. Orada da sizin için çekerim. Biliyorsunuz yeni geldi. Hangi terapiler var onları da söylerim. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, Sinem Hanım'ın yanındayım ben şimdi. Bugün masajımı siz yapacaksınız değil mi?
Evet, ben öncelikle kendimi tanıtayım isterseniz size. Öncelikle termalimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben fizyoterapist Sinem Melike Kuş. Bugün Beyza Hanım'a medikal masaj ve ayak detoksu uygulamaları yapacağız birlikte. Umarım keyif alırsınız siz de izlerken.
İnşallah.
Burada
Nasıl e, uygulamalar yapıyorsunuz? Ondan da bahsedebilir miyiz?
Hemen bahsedeyim ben basitçe size. Biz burada egzersiz danışmanlığı veriyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra bilinçaltı meditasyon eğitimleri ve uygulamaları yapıyoruz. Klinik pilates uygulamalarımız var.
Hı hı.
Aynı zamanda da ayak detoksu, ayak refleksoloji masajı, beden masajları, aromaterapi masajları, yüz yogası uygulamalarımız var burada.
Evet.
Bizim burada amacımız termal suyla birlikte bedensel ve ruhsal şifayı sağlamalarını amaçlıyoruz.
Evet.
Gelen misafirlerimizin ve mutlu ayrılmasını istiyoruz burada.
Bakalım, ben de şimdi böyle ayak detoksunu ilk kez deneyeceğim. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bildiğiniz normal suydu bu. Bu ne ya? <laughs> Şimdi bunun e, şeylerini söylüyorsunuz değil mi? Verdiği renge göre ya da...
Verdiği renge göre ne tarz bedenimizde nelere dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili sizlere uyarıda bulunabiliyoruz. Mesela sizin birazcık daha bol su tüketmeniz gerekiyor.
Tamam. <laughs>
Ve daha sağlıklı bir beslenmeye geçmemiz gerekiyor olabilir.
Evet.
Karbonhidrattan biraz daha sınırlayıcı bir beslenme tarzı benimsememizle ilgili uyarıyor ve bunun etkilerinden de bahsedeyim ben birazcık sizlere isterseniz.
Evet.
Daha dinç ve enerjik uyanmanızı sağlar, baş ağrılarınızı hafifletir, vücuttaki toksinleri arındırmaya başladığı için de beslenmemizi de düzenleyerek vücuttaki detoksifikasyon sürecini andırabiliriz bununla birlikte.
Evet.
Siz çok şanslısınız ki bir de termal su kullanıyorsunuz.
Evet.
Aynı etkileri o da gösteriyor.
<laughs>
Burada çifte detoks imkanı sağlamış oluyoruz biz sizlere.
Evet evet ya, gerçekten öyle. Ben şu an çok şaşkınım. İlk başta böyle sarı turuncu oldu, sonra böyle bir renge büründü arkadaşlar. Çok acayip bir şey.
Evet ama dediğinizi uygulamaya çalışacağım, beslenme falan filan. Tam yani yaptığım şeyleri <laughs> söylediniz aslında. Hani şey yaptım derken karbonhidrat tüketiyorum, işte çok su içmiyorum. <laughs> Evet.
Uykumuza dikkat etmemiz gerekiyor. Beden, bedeni şifalandırmak için hemen aslında semptom veriyor bize.
Evet.
Şunlara dikkat et Beyza Hanım diyordur aslında bedeniniz ama bu birazcık görselleştirdiği için daha etkili olabiliyor.
Evet, evet. Evet, gerçekten öyle. Gerçekten öyle ya. Şuna bakın. Evet arkadaşlar, masajdan çıktım.
Oh sultanım.
Müthişti. Yani o kadar güzeldi ki ayak detoksu olsun, masaj olsun, çok iyiydi.
Yarasın.
Bayağı bir dinlenmiş oldum.
Babacığım vurmuyoruz asansöre, tamam mı?
Yavaş annem, yavaş.
Evet babacığım, Allah korusun bir şey olur bak.
Evet. Şimdi hazırlandık arkadaşlar. Bugün hem biraz dolaşacağız hem de sonra Şerifelerle buluşacağız arkadaşlar.
Çıkıyoruz. Evet.
Bir akşam akşam yemeği, sonra tatlı yapacağız.
Evet, Eymen Buğra Mihra ablasıyla buluşacak.
Parkta mı oynayacaksınız siz?
Ay.
Kaçtır. Yavaş yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, bayağı güneş var şu an ama hava buz. O yüzden böyle kalın kalın giymiş olduk. Ee, evet, masajdan biraz bahsetmek istiyorum. Çok güzeldi. Aşırı dinlendim. Zaten termal suyunu çok seviyordum. Bana çok iyi geliyordu. Ayrıyeten masaj bence güzel bir uygulama oldu. Üstüne bir de ayak detoksu çok iyi geldi. Valla Burak müthişti ya. Keşke sen de yaptırabilseydin.
Oh ne güzel valla.
<laughs> Bu arada Sinem Hanım'ın sohbeti şahaneydi arkadaşlar. Yani bilmiyorum, kendimi çok iyi hissettim. Kahve içtik, sohbet ettik, masaj oldum, ayak detoksu falan.
Oh.
Vallahi kendimi ayırmış oldum.
Yarasın gençler. Eğer bizim ismimizi verip giderseniz hem otel rezervasyonlarınızda hem fizyoterapist Sinem Hanım'ın yaptığı uygulamalarda çok güzel indirimler yapacaklar.
Evet.
Haberiniz olsun.
Aynen öyle. Ee, buradan onu da söylemiş olalım. Şimdi gidelim bakalım. Efendim? Oo.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Yine mi güneş çarpıyor? Gençler geldik.
Her seferinde ama. Her seferinde.
Bakın evet, Zafer Müzesi. Ya nerede zaman gelsek bura kapalı.
Bak, bak.
Ya sultanım biraz kenardan gider misin ya? Evet, şurada çok güneş var ama burada da Zafer Anıtı var yukarıda. Daha, galiba valilik binası da şurada yukarıda. Evet, böyle merkeze doğru ilerliyoruz. Minnoşları giydirdik, kuşandırdık.
Eymen acıktığını söyledi. Olmadı ona.
Evet. Evde yemezse olacağı budur. Çillop gibi çorba söyledim onlara.
Vallahi istemediler oğlum.
He. Evet. Böyle geziyoruz bakalım. Ne kadar güzel görünüyor sultanım ya. Kamera bizim gözümüzden daha güzel görüyor vallahi.
Eymen buğra neymiş o babacığım?
Söyle söyle kız bak.
Yaprak. Ne o?
Kurumuş yaprak diyor güya.
<laughs> Yavrum benim. Burada bir tane kafe var. Burada bir çorba içiririz bıdıklara. Burası da galiba belediyenin anıt kafe diyor.
Direkt akşam yemeği yedirelim bence.
He.
Biz, biz yiyeceğimiz zaman rahat yeriz. Bizden atıştırırlar.
Tamam.
Ay vallahi yoruldum.
Ay. Ay iki dakika yokuş çıktık, yoruldu. Yokuştu denirse artık yani.
Ya dalga geçme.
<laughs> Hayatım herhalde bebek arabasından... Aa, ben niye...
Kocaman bir çocuk.
Sen niye bunu almadın ki? Aa, evet bakın böyle burada. Az önce şu aşağıdaki caddedeydik. Burada böyle hükümet konağı var. Ağaçlar çok güzel. Böyle sonbahar. Bıdıklarımızı doyurduk. Çarşıya daldık. Ha sultanım?
Evet, fotoğraf da çekildik.
<laughs> Evet. Zafer Anıtı'nda çok güzel fotoğraflar çekildik.
Ya geçen geldiğimizde Afyon'a Mihroş daha minnoştu.
Evet.
Ee, çarşısını gezmedik arkadaşlar. Şimdi özlemişiz bayağı da. İyi oldu yani, değil mi?
Evet. Şuradan devam edelim. Burası Ulu Cami'ye doğru gidiyor galiba. Bakalım, göreceğiz. Burada da bayağı kuyumcu varmış sultanım. A- anafartalar gibi bizim Ulus'taki.
Full her yer.
<laughs> Efendim oğlum, ne oldu? Yedim pizzaları. Çarşının göbeğindeyiz sultanım. Minnacığım. Burada böyle bir su var. Cami var. Bir de şurada çok tatlı bir bedesten var. Efendim.
Gel gel şey değil.
Dur, geliyorum dur. Heh.
Burada bir tane terlikçi varsa yanında on tane daha var.
Ama çarşılar genelde böyle olur ya.
Ne bileyim ben bu, bu kadar aynı.
<laughs> Eminönü gibi düşün.
Ama o kadar aynı olmuyor. Hani şöyle birkaç mağaza farkı şey oluyor.
Evet.
Bunlar hepsi yan yana.
Aynen aynen.
Evet.
Genelde böyle şey çarşılar, eski çarşılar böyle olur.
Evet.
Nerede çok varsa, mesela nerede kuyumcu çoksa orada çok alışveriş olur.
Hmm.
Anladın mı? Onun için böyle yapıyorlar.
Rekabet yok mu ya o zaman?
Var ama en çok insan da oraya gelir. Niye? Çarşı orası çünkü. Her şey orada. Canım gel buradan bakalım girebileceğiz mi? Goldiş.
Alsak mı bunu?
Hayatım bundan sonra sana golden diyorum.
Alsak mı bunu?
Sen bilirsin canım. Bakayım.
Nasıl? Çok güzel duruyor değil mi?
Güzelmiş ama ha. Beyza Hanım kendine çok güzel pirinç ne buldun?
Pirinç e,
Bilmiyorum ki, dövme şeyi işte. <laughs> Geldim. Heh.
Eminönü'nde onların orta boyları üç yüze kadar çıkıyordu.
Ee, sen ne aldın?
Ben yüz elliye
Büyük boy mu orta boy mu?
orta boyunu aldım.
Hadi bakalım, yine yine karlısın sen bu işte.
Büyükle çok fark yoktu. Büyük yüz seksendi de çok fark yoktu da orta boyunu
Evet. Hadi bakalım.
yani.
Tamam. Böyle kalenin gölgesindeyiz. Çarşıda geziniyoruz. Burada kalaycılar var. Bayağı böyle ufak ufak dükkanlar var. Hayatım, buraya çıkmıştık, hatırlıyor musun? Siz yarısına kadar çıkmıştınız.
Ha doğru, tamam diyecektim, ne zaman çıktık biz?
<laughs> Aynen. Biz, biz Ahmet, babam, ben ta en tepeye çıkmıştık.
Annemlerle çıkmıştık oraya. Evet. Biz yarısında kalmıştık da. Ahmet babam falan onlar çıkmıştı en yukarıya, değil mi?
Evet. Ve bayrağın olduğu yere çıktık. Daha bayrak da gözükmüyor. Arkada kaldı herhalde. Burada da böyle gençler tarihi evler, yapılar var. Şöyle onların aralarında biraz yürüyelim dedik.
Beypazarı'na benzettim bazı yerlerini.
Değil mi?
Evet.
Evet. Ya buralar gerçekten çok eski tarihi yerler. Bakın burada mesela bir cami var. Bakalım ne camisi. Şuradan da alalım mı? Buralarda yürümek bile insanı dinlendiriyor. Burada yeni cami varmış sultanım. Yeni dediğine bakmayın yani çok eski bir cami de adı yeni cami.
Ya şu, şu görüntüyü bile çok seviyorum.
Efendim oğlum. Babacım bunlar atın üstüne koyuluyor böyle. Ne deniyordu bunlara tam da bilmiyorum ama. Bak bak bak. Evet. Ha bak burada da Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin evi varmış. Burada büyük ihtimal Afyon'da kaldığı sıralarda bu evde kalıyormuş. Gençler bir zile basacağım. Bakayım kimse var mı? İçeride de ışık yanıyor ama bakalım. Zile basınız. Evet, üst katı gezebiliyormuşuz. Şöyle üst kata geldim. Burada böyle bir sohbet yeri var. Şurada ufak bir oda var. Anam, ışık da yok. Neyse şöyle göstereyim. Böyle eski mütevazi bir ev. Bakalım burada. Gerçekten ışık hiç göremedim. Biraz da karanlık. Burada bir tane. Şurada da. Heh. Çok güzel oldu. Bakın bu şekilde de göstereyim. Evet. Şimdi aşağı doğru inelim. Devam edelim gezimize. Beyza Hanım çiçek gördüğü gibi daldı sokağa.
Hayır, Burak dedi ki şuraya dalalım mı?
Tamam.
Ben böyle çiçek gördüm. Evet dalalım.
<laughs> Her türlü girecektik de işte çiçek görünce bir cazip geldi.
Evet. Bu arada e, hala e, İzmir'de yaptığım alışveriş vesaire göstermedim.
En son gösteririz.
Artık Ankara'ya geçince gösteririm diye düşünüyorum.
He. Aa, bak hayatım burada kumaşçı var, görüyor musun?
Ha,
Bedesten Çarşısı.
Baksana keçi.
Evet.
Aslında geçen gördüğüm pançoyu kendim yapabilirim ha.
<laughs> Olabilir aslında.
Arkadaşlar ne kadardı biliyor musunuz?
Evet. üç, iki bin T L.
iki bin T L. iki bin T L.
Şeyde İzmir Kemeraltı Çarşısı'nda görmüştük.
Yani Burak dedi istersen alayım da
<laughs> İstemedi hanımefendi.
giyemem ben onu.
<laughs> Müzelik yaparız sultanım. Ya burada çok bir şey yokmuş ya. Hayatım İzmir'deki yer yani bunun kaç katı bir yerdi yani.
Dur ana.
Kız dur. Oğluşum seni göstermedim hiç. Seni de bir göstereyim mi ya? <laughs> O suratını sıfatını yerim. O suratını sıfatını yerim. Kata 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 kata. Gideceğiz gideceğiz. Mihra ablanın yanına gideceğiz. Sen de? Ay.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek sultanım?
Arkadaşlar iki tane çanta bu gördüm. Allah'ım başka yerde olsa çok pahalı olur da bir sorayım dedim, ne olur ne olmaz dedim.
Evet.
Sordum, çok uyguna geldi.
Evet. İyi de pazarlık yaptım ha.
Evet. Çok dur göstereyim mi?
Abi abi tek tek yüz yetmiş beş yüz yetmiş beş dedi. yüz elliye kapattık. yüz elli yüz elliye.
Aynen.
Ama güzel. Sonra gösteririz ha.
Aynen, sonra ben onları alışverişimde gösteririm.
Tamam. Tamam. Tamam.
Sen şimdi oraya koy. Renklerini gördüler zaten.
Anam dur. Dur. Efendim oğlum. Aa ne varmış orada? Eymen buğra bak cami varmış burada bak. Burada da Ot Pazarı Camisi varmış.
Anam ne kadar güzel.
Yine eski tarihi. Öyle. Efendim canım?
Standlar var. Ben bayılırım böyle standlar.
Ney var? Ha bakalım. Afyon ekmeği. Burada da ne varmış? Yağcı Fehmi Şensoy Hayratı. Evet bu o kadar da eski bir şey değil galiba. Evet bakın burada da çok güzel bir cami var. Girişi çok garip. Bakın böyle sağlı sollu iki merdivenle yukarı doğru çıkılıyor. Yonca Altı Cami'ymiş burası da. Altına da dükkan açmışlar. Eniştenin yeri. Köfteci Burak Usta. Vay ustam. Adaşım. Bakın bakın Afyon'un ekmeklerine bakın. Bunlar var ya bir ay bayatlamaz.
Evet arkadaşlar, Şerifeciğim.
Yine ben.
<laughs>
Artık ben kanala şeyim ya. Gerçekten bak kaç tane videoda varım.
Burada Mehmet abi var. Burada Mihroş'umuz. Uykusu geldi.
Yeğenimiz de orada Mihra.
Burada da Mihroş'umuz var.
Bizim bizim fanımız.
Aynen aynen bizi izliyor yavrum benim ya.
Aynen. Beyza artık alta benim ismimi de yazarsın şimdi.
<laughs> Aynen. <laughs> Instagram hesabını bırakacağım senin.
Ha, olur.
<laughs> Evet arkadaşlar, pizzalarımız geldi bu şekilde. Şimdi bize afiyet olsun. Sonra da ne yapacağız?
Hadi bakalım.
Tatlı yiyeceğiz.
Tatlı yiyeceğiz.
Ya bunlar var, biz bunları yiyelim ya. Bunları yiyelim. Evet.
Hayatım.
Bak sana el uzatıyor.
İki Mihra bir arada.
Ver elini, ver elini ablası. Heh.
Öp kızı.
Mihra, YouTube için bir şey söylemek ister misin?
Bak, kendini izlemek ister misin bizim videolarda? Bay bay yap.
Hayır. Bay bay.
Peki kendimi çok seviyorum.
<laughs>
Kendimi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
<laughs>
Başka kimi seviyorsun?
Teşekkür ederiz.
Evet evet hepimizi.
Hepimizi.
Biz de seni çok seviyoruz. Bunu izlersin bizim kanalda, tamam mı?
Evet, sen izlersin kız.
İzlemiştim tabletimde.
Teşekkür ederiz.
Kendi tabletinde izlersin, sürekli izliyorsun ya.
<laughs>
Ama annem de vardı.
Evet.
Evet.
<laughs> Annem de vardı diyor.
O videoyu izlemiş.
Baban, baban
Öyle.
<laughs>
var mıydı?
Yoktu.
Yoktu değil mi?
Yaktı o.
Sen de gelmemiştin, yoktun.
Evet.
Tüh. Bir dahakine bekliyoruz seni de, tamam mı?
Bak dişleri dişleri. <laughs>
<laughs> Mihra nasıl dikkatli bakıyor.
Zaten diyor Eymen Buğra'nın yanına gidelim.
Evet, evet.
Onunla oyun bak.
Eymen sarılacak mı ablaya? Ne oldu?
Mihra koş Eymen, Eymen'e sarıl.
Ağzı mı?
Nine, Eymen, nine.
Aferin kızı.
Ablaya ver onu.
Ablalık
Ablaya ver.
Ablası oldu.
yapıyor.
Evet.
Onlara
<laughs>
Yapma.
ellemiyorum.
Eymen şok. Ertesi günden ve evden herkese <laughs> selamlar arkadaşlar. Valla dün Şerifelerden sonra işte otele gittik, zaten çok yorgunduk. Sonrasında bugün de sabah işte otelde bavulları topla, ayrıl, eve gel derken işte bavulları boşalt falan, çamaşır at. E, bu saat oldu. Şimdi şöyle kestane söyledik e, ve bu hemencik yaptık. Çok güzel oldular. Şöyle airfryer'da kızarttım. Şimdi bunu böyle yiyeceğiz. Bir de Çokomar'dan tabii ki çikolata kutumuzu söyledik. Biraz keyif yapacağız. Çocuklar da banyo yaptı, uyudu. E, bu videoyu artık burada kapatmak istiyorum. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hatta bakın şurada bir tane çıkardım. O kadar güzel olmuş ki bir ara nasıl yaptığımı da sizinle paylaşırım. Çok pratik oluyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.